Gördünüz?
Benim benim şifam çok ilginç. Ee, ben iki yaşında e, bir kaza sonucu e, şu parmağımı e, hani kaybe, e, boğumundan kesildi bir kaza sonucu.
Hı hı.
Sonra ben abimi sekiz ay önce tanıdım, seyrettim. Sürekli de seyrediyorum zaten. Ee, ben dualarına katıldıktan sonra e, parmağımda e, bir ateşlenme, bir sızlama hissettim. Ve e, şu an bunu göstermek istiyorum gerçekten. E, baktığım zaman e, şu, şu parmağımla bu parmağım aynı hizadaydı. Bunu gerçekten buraya göstermek için geldim. Bunun bana bir vebal olduğunu düşünüyorum. Ve bu parmağımın e, bu kadar uzadığını e, burada gerçekten...
Bir saniye, Tuncer Çiftçi'nin duasıyla beraber parmağınız mı uzadı?
Evet, kendisini...
Kesilmiş olan parmağınız mı uzadı?
Evet, uzadı. Ee, evet, işte şöyle gösterebilirim.
Parmağı yeni, parmağınız yeniden çıkıyor yani şu anda, doğru mu?
Şu ikinci çizgisi kesinlikle yoktu. Üç, yoktu.
Yoktu. Oradan mı kesikti peki?
Evet, buradan kesildi ve şöyle uzatayım ben kameralar.
O ikinci çizgiden yukarıya Tuncer Çiftçi'den dua aldıktan sonra mı uzadı?
Yoktu. Hatta şöyle de gösterebilirim. Bir çöküntü eğer e, görebiliyorsanız eğer, şu çöküntüden itibaren uzamaya başladı. Rabbime çok şükür.
Şöyle abla dışını göstersen göz, gözüküyor orada.
Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim.
Evet.
Hı hı. Şöyle göstereyim. Ha, şu boğumdan itibaren uzamaya başladı.
Evet.
Ee, yani buna gerçekten ben sekiz aydır ben abimi seyrediyorum.
Ne kadar zaman, ne zaman dua alabildiniz peki?
Dua almadım. Dualarına katıldım.
Ha, do katıldınız sadece.
Hı hı, katıldım.
Hı.
Ee, uzamaya başladı. Sızlamaya başladıktan sonra ben uzadığını fark ettim.
Ha, bu dua şey dualarına katıldıktan sonra parmağınızda bir sızlamalar oldu.
Evet. Hı hı. Evet, sızlama, ateşlenme, kızarma oldu.
Doğru mu? Onunla beraber.
Evet, hatta şu anda gösterebilirim kızarıklığını.
Hı hı.
Ee, kızarma oldu.
Belli oluyor zaten.
Hı hı. Ee, ve bu ben, ben gerçekten e, çok e, yani hani elimin işlevlerini yerine getiriyordum. Hani bunun bana e, bir getirisi olmadı esasında ama hani bu bir eğer e, uzamaysa eğer, bu bir uzamaysa eğer ben bunda bir mesaj olduğunu bir düşünüyorum.
Ama şaşılacak bir durum değil mi ablacığım yani? Ki öyle de görünüyor.
Ve bunu buradan söylemek için ben Çorum'dan geldim. Ee, bu bir e, delildir diyorum ben. Ee, şu an çok heyecanlıyım, konuşamıyorum.
Parmağınızın yerinden çıkması, uzaması.
Evet, şu an e, tamamının da çıkması için abimden dua almaya geldim. Rabbimin bugünkü gününe çok şükürler olsun.
Elhamdülillah. Çok sağ olun.